Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Annenizi seviyorsanız videoyu beğenip like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. A diyen var, E diyen var.
Neydi soru?
Telefonda ne yapıyorsun? Soru bu.
Telefonda ne yapıyorsun?
Ya bir ara yine bu 101 turnuvasını mı yapsak?
Ben Sudoku oynuyorum telefonda.
101 turnuvası mı?
He.
Olur. Eğik evlere mi gidiyoruz?
Eğik evleri atlamayalım ya.
Atladım o zaman.
Nereye? Kalorili kavşak mı?
Ha, ben de oraya doğru gidiyorum.
Tamam. Sen Dalya değilim.
Yağmur 40 levelsin ha.
Niye, ne oldu ki? Ne olacak? Kötü mü?
Çok yani.
Ha.
Çok çok.
Biz bu oyun ilk çıktığı zamanlar ben kuzenimin PlayStation'dan açmıştım hesabımı.
Oynuyorsun bu oyunu. Bir grup var ha bizde.
Tabii aynen.
Nesrin uçağa mı iniyorsun? Uçağa inme Nesrin.
Yok yok, inmiyorum ben.
Uçağa inen biri var. Yanımda uçağa saldım.
Zentum yan binana iniyorum.
Hangisi? Buna mı?
Ha, ona inecektim. Neyse Nesrin'in binasına indim.
Ben hamburger dondurmacıya iniyorum. Dondurmacıya indim.
Var fondip var bende, veririm.
Beraber basalım onları beraber. Hep beraber toplanalım.
Tamam.
Nesrin gel buraya. Şunu bas.
Peki araba alan kim? Tank alan.
Aa, adam adam adam.
Tank alan gerizekalı kim?
Düştü düştü. Sıkma sıkma, mermi harcam buna.
Kanka tanka sakın sıkmayın. NPC.
Al al tankı al.
MP1 çocuğuyuz biz. Şıbırlı bırlıp şıbırlı bırlıp bırlıp.
Adam burada, adam var, bak bak bak.
Ah!
Aha aha.
Ah! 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 Ağzına sıçtım çocuğu, ödüm koptu lan.
Ne oluyor ya?
Yardım yardım vurun.
Öldü
Geldim geldim.
Ah!
öldü.
Çok korktum. Cana ihtiyacım var. Burada bir şey çıkar, bunu yemem lazım.
Nerede ya? Burada bir yerde var da.
Niye yiyemiyorum? Bunu da yiyeyim. Bu ne işe yarıyor ki chat? Ne oldu lan bana?
Aa şurada lan, şurada.
Gördüm gördüm. Öldü ama o orada öldü.
Oğlum her tarafı ben şey görüyorum, termal görüyorum ya.
Aynen öldü de.
Balığı yemişsindir.
Aa adam var, adam var.
Balık mı yedin?
Aa termalle gördüm ha adamı.
Yürü yürü.
Ama biz niye tank aldık ki?
Nerede?
Bundan bende silah bir tane var.
Abi Allah beni kahret, hiçbir şey görmüyorum. Hah düzeldi. Rüyada gibiydim.
Aa.
Sargı yapayım.
Gel gel. 4 fondip var.
Tamam gelin basalım onları hep beraber.
Bir dakika bekler misiniz? Teşekkür ederim.
Tabii bekleriz.
Av alıyorum.
Ben lootluyorum.
Al al.
Aldım.
Nerede bu? Burada.
Burada.
Cantu nereye gidiyorsun ya?
Ne av ne oluyor?
Peşinden koşuyorum canım.
Onu öldürmemiz lazım.
<laughs>
Abi hadi buluşup şunu basalım da sonra dağılalım hadi.
Bekliyoruz ya Yağmur, bekliyoruz.
Bir dakika, benim lootum çok kötü.
Ama beklerken uzağa gidiyorum Cantu.
Ne ben de lootluyorum da o ara.
Geliyorum.
3 2 1 attım.
Lan!
Nasıl ya?
<laughs>
Ben yokum ki.
Ha tüp mü? At at, gelirim ben tüpe.
Atma diyor.
Geldim. Adam burada bir yerde.
Ya ben gelemedim.
Benim lootum çok kötü.
Tüp zaten tüp tüp gelirsin.
Tüp bu.
Yetişirsin. Yoksa bende de var, tüp atarım. İyi geceler Melih, hoş geldin. Aleykümselam Mode. Ben biraz lootlayayım.
Şu adam bulalım da vuralım hadi. Bu gemide ya büyük ihtimal.
Ne arıyoruz şu an?
Ben gemiye çıkacağım. Şarkıyı bir geçeyim. Aa karşıda var bir tane. Şurada adam. Ama buradan oraya gidemeyiz. Ben gemiye çıkıyorum.
Aha.
Ne arıyoruz biz av için?
Allah bu alanda bir yerde bu adam işte. Bu adamı arıyoruz.
Ha, NPC mi arıyoruz?
NPC değil ya bu normal adam.
Normal adam oyuncu. Ya bir kere de güzel bir şey çıksın ya.
Bot bu bot. Ya şu bir bota da biri sıksın ya.
Konuşmalık adam var burada bir yerde. Nerede o adam?
Var mı fondip fazla?
Var var.
Bir tane bassana bana kanka. Tamam.
Merhaba. Ne? Aa, oğlana bak chat. Chat olana bak.
Adam var.
Chat olana bak chat.
Nerede?
Oğlum posta kutusu oldum ben.
Ne oldu Yağmur?
Bir can lan şunu vursanıza.
Froş.
Ay ben geliyorum.
Benim mekana girişe bak.
Efendim Yağmur.
Tipime bak Froş.
Neyine bakayım?
Tipime.
Ne oldu lan sana?
<laughs> Posta kutusu oldum ağzına sıç.
Ben de olayım, ben de olayım.
<laughs> Posta kutusu oldum, şaka gibi bir şey oldu.
Lan bana nereden sıkıyorlar?
Sen bize doğru gelsene.
Aa, kullanabiliyor muyum özellik?
Geldim ben sana.
Aa, adam var benim burada bana sıkıyormuş.
Zentum arkana dönsene.
Oğlum bu ne zaman düzelecek ya benim?
Döndüm arkama.
Nesrin'e dön. Ateş edince düzelecek büyük ihtimal Yağmur.
Öldü öldü.
Mutfak robotu. Yo, ateş etmeye çalışıyorum, olmuyor. Oğlum bu ne zaman düzelecek?
Adam var suda.
Allah Allah.
107 100.
Aha.
Düştü.
Şurada ölü var bak.
Ha.
Düzeldi mi Yağmur?
Düzeldim ya. Şükür moment. Çok komikti. Aha, bu ne?
Termal.
Termal kamera açıyor.
En sevdiğim. Termal. Bundan sonra böyle kalacak.
Hadi bir tane daha av alalım, av alalım.
Posta kutusu olmam peki. Avı öldürdünüz değil mi siz?
Evet.
Helal.
Ha?
Ne oldu?
Gemide mi?
Değil bence.
Neyi A dedin?
Ya bot.
Ses ses ateş ediyorlar.
Gördüm adamı ya. Karşıda tam yolun ortasında sola kaçıyor.
Ha. Şunu alayım. Burada güzel silah. Burası lootlanmamış. Evet.
Royce size geliyorum ben.
Bakın. Aa sol. Yakın.
Ana bunlar nerede? Ben neredeyim lan? Buraya da bakayım.
Yakın bu da.
Aha, bana sıkıyor biri. Help me please. Thank you.
Neredesin? Biri mi var yanında?
Biri bana sıkıyordu vallahi. Sizin orada ne işiniz var?
Adam vuruyoruz.
Burada da adam var.
Geliyoruz. Onu da vuralım.
Ben şu eve çıkayım da.
Buradaki zıplama şeysi neredeydi ya?
Kırmışlar onu.
Ha ben de arıyorum.
Tamam. Neredesin bebişko? Aha burada. Adam şurada. Bilmiyor. İn artık.
Tavuk ya o. Ha yo.
Hayır hayır. Adam.
57.
Ben görmüyorum şu an buradan. O sıkan Frost mu?
Evet.
Aa, alanda değilim ben. Vesin alanda değilsin ha. Kardeş bir alana
Koşuyorum koşuyorum Yağmur.
Gelin
Ha,
koyuyor bana.
alana.
biri arkadan bizi sıkıyor.
Tanktayım.
Ya ona bakıyorum da.
Ne?
Biri arkadan bize sıkıyordu Yağmur'la bana.
Aa şurada.
Ağzına sıçtık onun.
Evet öyle oldu. <laughs> Alana gidin. Biri daha sıkıyor. Kim nereden sıkıyor?
Sol Zeppelin'den sıkıyor. Zeppelin'den.
Zeppelin'e bakıyorum.
Şunu orada taş. Bak bak çıktı.
Nerede? Bu çok iğrenç bir şey ya bu. Şey, tank. Ne yapıyor? O ne ya? Orada biri mi vardı? Cat? Yo. Aha kim sıkıyor lan? Biri sıkıyor oğlum.
Biri sıkıyor.
Şuradan ya.
Aha.
35 vurdum.
Aha aha şurada. Aha iki kişi.
Oy.
İnsenize tanktan. Salın tankı.
Saldım ben.
Şurada biri var bak pingimde Frost.
Gidiyorum ben ona. Ona gidiyorum, ona gidiyorum.
Nerede?
100, 200'de. Yolda aşağıda.
Düştü.
Oğlum biz sabahtan beri buralarda dolanıyoruz.
Evet, alan direkt buraya verdi.
Allah Allah.
Mermim yok ya. AR mermisi atsanıza.
Bende de çok yok.
Işıklı Zeppelin'e denir Led Zeppelin.
AVM.
Allah seni ne yapsın. Termalle bir bakayım.
Alana girelim, alana gelin. Ya Zeppelin'e çıkalım ya. Biz niye çıkmıyoruz? Alanda.
Geliyorum.
Çıktım.
Adam var evlerin. Şu evin önünde.
Aha. Mavi mor kuş var Nesin.
Gördüm de vuramadım ya Yağmur.
Öldü.
Ben de vuramadım, boş ver.
Ya şey elime silah çekemedim o an.
Zeppelin'e çıkalım ya.
Çıkalım çıkalım. Zeppelin'e çıkan var bu arada.
Geliyoruz biz de.
Öldü havada. Mavi AR var. Şey.
Aok.
Evet, AUK.
Ay anasını.
Abi Zeppelin'e çıktılar bu arada. Zeppelin'e çıkmamız lazım.
Ben Zeppelin'deyim.
Gidiyoruz.
Geldik.
Ha?
Ha?
Araba var yanımda.
Ne oldu?
Biri çıktı.
Çıkıyorlar çıkıyorlar. İki kişi çıktı. Zeppelin'e çıktılar. Alttalar. İpten, alttaki ipten çıktılar.
Tamam gelecekler eninde sonunda.
Size geldiklerinde söylesenize ben de buradan çıkayım. Beni bekliyor olabilirler.
Aa lama. Ay, lama koşuyor. Aha adam.
Nerede Yağmur?
30, 58, 60, 30. Bir tane daha var. Buradalar.
Lan lan lan.
Arabada, arabada.
Öleceğim şimdi, öleceğim. A, beni öldürdü piç kurusu.
Aha. Bana da vuruyor biri. Lan adam burada ya.
Ben dedim ama.
Lan bu siz değil misiniz?
Allah seni ne yapsın Zentum.
Bu siz değil miydiniz?
Bak bak espri yapıyor ya bir de. Nereye gitti o adam? Aha! Sıçarım ağzına. Kim o lan? Allah seni ne yapsın Yağmur.
Var mı Nesrin kalkanı bir şeyin?
Bir tane ilk yardım kitim var. Basayım bir ne olacak bakalım.
Bas onu sen. Bak ileride var loot.
Bana şey lazım. Aa tüpüm var lan, şu tüpü atayım.
Canımı fulledi. Tamam. Tamam, kalkan da iyi.
Nesin gel kalkana.
Aa buraya fişe atmış.
Ben attım.
Bir şey diyeceğim. Altta 3-4 tane adam var. Ben yukarı çıktım.
Dur ki bir dakika dur.
Altımızdalar.
Şehirdeler mi?
Altı direkt altı. Gemi altı. Gemi altı.
Gel. Neresi?
Geldim size. Bak çıktı galiba. İp sesi geldi.
Çıktı çıktı.
Alan geliyor.
Aha bu ne?
Nerede oğlum adam? Var daha var. Aşağıdalar. Birkaç tane düşürdüm de.
Gel o zaman atlayalım abi.
Ama alan geliyor.
Alan geldi. Ben şeyden uçuyorum.
Ben şu şeyden uçuyorum makineden.
Oğlum bana ha, paraşüt.
Bak bak alttan geliyorlar. Görüyorsunuz mu? Bak arabayı aldı.
Hemen.
Aha dibimde dibimde. Arkanda Zentum.
Nerede ya?
Oğlum o benim kız.
Oğlum arkanda. Hayır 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 hayır. Aşağı kayıyor dağdan.
Gördüm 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 gördüm.
Nerede?
Arkamız geliyor. 3 kişi var arkamızda. 3 kişi var arkamızda.
Öldü o.
Takım.
Arabanın içi var,
Tamam
Geldim geldim
arabanın.
geldim.
yanındayım yanındayım.
Geldim.
Onu boş ver bak. Onu boş ver. Arkamız var. Direkt arkamız. Şu tarafta. Zentum. Şurada aşağıda bak füze atıyor.
Aa burada. Allah kahretsin, yürü artık be karakter ya.
Öldüm lan hepsi yo.
Yo.
Oğlum canım çok az.
O ne ya? Arkada oğlum.
Dur dur yardıma geliyor. Aman be.
Öldü.
Öldü.
Hepsi öldü de biz de bayılıyoruz.
Kaçıyorum. Heal var mı heal?
Yok.
Yok. Solda da adamlar vardı.
Bende var da bir tane pet şey var.
Gelin gelin armor basacağız.
Can pedi var.
Kızlar.
Ha. Gel
Nerede?
Armor basacağız.
alana girelim de önce, değil mi?
Alandayız.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir dakika var daha.
Ha.
Biraz
Oraya kaç vuruyor alan? Çok mu vuruyor?
Ama geri dönüyoruz.
çok vuruyor, çok vuruyor.
5.
Gitme oraya, gitme.
5.
Hadi bas.
Şunu basın. Şunu da basın. İkiniz de alın bunları, al. Basın ayrı ayrı.
Bana sprey mi lazım yok değil mi hiç?
Bana da sprey lazım. 42 canım var da. Gelsenize soldan köprüden alana doğru gidelim şöyle ufak.
Mermi lazım.
13 kişi.
Savaşıyorlar, basalım ya.
Yok yok onları.
50 verdi bu.
Tamam basalım onlara. İlk önce küçükleri bas.
Alo. Blackman hoş geldin.
Aa şu çadırda doldururuz. Çadırda doldururuz.
Ne bu?
Dinlen de.
Dinlen de can dolduruyorsun.
Abi dinlenemiyorum.
Lan roket yedim.
Ağzına sıçayım. Çık çık çık.
Ah ah.
Arkamız değil mi?
Onlar bizi bir salmadı ya.
Evet evet.
Şu tepeye çıkacağım bir dakika ya. Sıçacağım ağızlarını.
Bir can o bir.
Lan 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 lan.
Nerede?
30 vurdum.
Ben de 30 vurdum.
Basalım onlara, basalım onlara, basalım onlara.
Basalım.
Zentum'u takip edin. Onları vuramazsak sıkıntı.
Evdeler, ev ev.
Giriyorum eve. Rushladım eve.
Altıda Frost, o sağ altın amen altındakini vursana.
Yağmur alanda kaldı.
Hepsi bir can altındakilerin hepsi bir can.
Düştü, düştü, düştü. Biri düştü.
Bir tane daha var.
Ya hadi be kızım ya. Mermi değiştirecek. 5 saatsin ya.
Bir tane daha var, o da bir can. Adam köprüde.
Nasıl köprüde lan?
Nasıl köprüde? Biz de köprüdeyiz.
He, yanımda yanımda.
Ben alana koşuyorum.
Allah kahretmesin.
Ben de.
Araba geliyor.
Arabaya bindim. Arabaya ben bindim bir tane.
<laughs> Araba geliyor.
Kit var mı ya?
Aleykümselam.
Abi canlarımız çok az. Biz burayı luzladık ya.
Mermim 20 mermi kaldı.
Ne istiyorsun?
Bin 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 bin.
Ne mermisi? Ne mermisi? Ne mermisi?
AR AR AR.
Bindim.
Frost koşsana.
Alandayız zaten. Nesin? Gerek yok.
Harbiden alandayız alandayız. Biz iyiyiz.
Gel Nesin.
Arabayı sal, ses yapıyorsun şu an. Adamlar bize gelecek.
Sen sal.
Zaten canımız bayağı az.
Benim 40 canım var.
Benim de.
Hiçbir şey göremiyorum ki.
Atayım mı size şey? Al bunu. Aha!
Aa.
Aa.
Alana öldü.
Alanda kaldı lan adamlar.
Alana ölmüşler.
Bu en zor fight'tı herhalde.
Adım Blushh. Bana bulaşma. Videoyu beğen, takip et, abone ol.